Tabii ki İhya gecelerinin yanında çok daha önemli bir konu, o da Veliyyül Muttakin, Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'ın şehadet yıl dönümü. Birinci İhya gecesinin sabahında, seherinde, sabah namazından sonra o melunun vurmuş olduğu zehirli kılıç darbesiyle yaralandı ve de iki gün sonra da Hazreti Ali Aleyhisselam bu fani dünyayı ebediyete terk edip cenneti a'laya kavuştu. Ve ondan dolayı da yeridir ki biz sohbetimizi Hazreti Emirül Müminin Ali Aleyhisselam hakkında yapalım. Bir insan için belki de en zor şeylerden bir tanesidir Hazreti Ali Aleyhisselam hakkında sohbet etmek, konuşmak. Öyle yüce bir şahsiyettir ki diller o Hazreti anlatmakta acizdir. Kelimeler, cümleler, kitaplar o Hazreti anlatmaya acizdir. Hiçbir zaman hiçbir kimse Hazreti Ali Aleyhisselam'ı hakkıyla anlatamaz, anlatamayacaktır. Nitekim Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ali hakkında buyurdu ki: ya Ali, beni senden başka kimse hakkıyla tanıyamadı ve seni de benden başka kimse hakkıyla tanıyamayacaktır. Ve yine buyurdu ki: ey Ali, senin hakkında öyle şeyler söylerdim ki ümmetimin Hazreti İsa'ya yaptıkları gibi yoldan çıkmalarından korkmasaydım söylerdim. Yani o şeyleri söyleseydim seni ilahlaştırırlardı. Bunun korkusuyla bazı şeyleri senin hakkında söylemiyorum. Öyle yüce bir şahsiyettir ki Hazreti Ali aleyhisselam yeri geldiğinde büyük bir savaşçı, yeri geldiğinde mütevazı bir kul olmaktaydı. Yeri geldiğinde düşman askerleri Hazreti Ali'nin önünden, onun kılıcının korkusundan korkup kaçarlardı. Yeri geldiğinde ise Selman-ı Farisi Hazreti Ali'yi secdede baygın bir şekilde bulur ve de onu oradan kaldırırdı. Yeri geldiğinde Hayber Kalesi'ni iki parmağıyla tutup kapısını söküp askerler üzerinden geçsin diye köprü yapardı. Ve yeri geldiğinde ise secdede ve ana abduke'z-zelil, el-hakir, el-miskin, el-mustakin diye Rabbul Alemin ile münacat ederdi. Öyle yüce bir şahsiyet ki Hazreti Emirül Müminin Ali aleyhisselam düşman askerleri Ali'yi gördükleri zaman titrerlerdi.
Hazreti Ali'nin önünde durmak büyük bir cesaret isterdi. Nitekim de Hazreti Ali Aleyhisselam'ı görüyoruz ki şehadeti de mezlumane bir şekildedir. Çünkü kimse Hazreti Ali'nin önüne çıkıp kılıç çekip de o Hazreti öldürme gücüne ve kudretine sahip değildir. O mel'un da onu bildiğinden dolayı Hazreti Ali Aleyhisselam'ı en savunmasız halinde o fırsatı ganimet biliyor ve de o öldürücü darbeyi Mevla Ali'nin mübarek başına indiriyor. Secdede Rabbul Alemin ile münacat halindeyken o darbeyi vuruyor. Hazreti Ali Aleyhisselam o yüce savaşçılığının yanında mütevazi bir kuldur Rabbul Alemine. Ve biz bunun en üst derecelerini, en güzel noktalarını Kumeyl duasında ya da Mevla Emirül Müminin Aleyhisselam'ın Kufe camisinde yapmış olduğu münacatında görüyoruz. Kumeyl duasında en günahkar kul gibi Rabbul Alemine yalvarmakta. Allahümme gfir liyez-zunubelleti tehbisud dua. Allah'ım dualarımın önünü engelleyen günahlarımı bağışla. Ve bir taraftan da diyor ki ey Rabbim ve ene abduke zelil el hakir el miskin. Ben senin zelil, hakir, miskin kulunum. Kufe camisindeki münacatında buyuruyor ki Mevlaya ya Mevlay entel ganiyyu ve enel fakir. Ey Rabbim, ey Mevlam, sen zenginsin, ben fakirim. Ve hel yerhamul fakire illel ganiy. Fakir olana da zenginden başkası yardım edebilir mi? Fakir olana zenginden başkası merhamet edebilir mi? Mevla Emirül Müminin yeri geldiğinde iyi bir babadır evlatları için ve ümmeti için. Nitekim de Mevla Ali aleyhisselam ve de kendisi hakkında alemlere rahmet olan Hazreti Resulullah buyurdu ki Ene ve Aliyyun ebeva hazihil ummeh. Ben ve Ali bu ümmetin babalarıyız. Mevla Ali Peygamber Efendimiz bizim babamızdırlar. Bir baba evladına karşı ne kadar şefkatli, merhametli ise Mevla Ali de bizler için o şekildedir. Hasta bir şekilde geldi camiye Mevla Ali'nin hutbesini dinlemek için. Diyor ki baktım Mevla Ali hutbeleri okuduğu esnada gözleri daima benim üzerimde. Ve namazdan sonra da geldi yanıma, dedi ki hayırdır, hasta mısın? Dedim evet ya Emirel Müminin, hastayım. Soğuk suyla gusül ettim ki biraz güç bulayım ve de sizin hutbenize yetişebileyim. Mevla Ali orada buyuruyor ki Biz sizin hastalıklarınızla hasta olmaktayız. Biz sizin dertleriniz ve de sıkıntılarınız ile sıkıntı yaşamaktayız. Soruyor, diyor ki ya Ali, biz ki sizin huzurunuzdayız, yanınızdayız ve her gün bizi görmektesiniz. Bu sadece bizim için mi geçerli? Mevla Ali aleyhisselam buyuruyor ki hayır, bu evrenin her noktasında bize aşık olan, bizi seven kim varsa biz onların sıkıntılarını bilmekteyiz. Onların sıkıntılarının giderilmesi için dua etmekteyiz. Onların dualarına amin demekteyiz. Onların hastaları olduğu zaman üzülmekteyiz, sıkıntılarında üzülmekteyiz. Bizim babamızdır Mevla Ali aleyhisselam. Kendi evlatlarına olduğu gibi ümmeti için de birer babadır Mevla Ali aleyhisselam. Yeri geldiğinde çok yüce bir bilgedir, yüce bir alimdir Hazreti Ali aleyhisselam. İki tane anne geldiler Mevla Ali'nin huzuruna ve de evlatlık iddiasında bulundular. Dediler ki bu çocuk benim evladımdır. İki tane anne. En sonunda getirdiler Hazreti Ali'nin huzuruna. Dediler ki ya Ali, biz çözemedik bunların sıkıntısını. Sen bunlara bir çare ol. Hazreti Ali aleyhisselam buyurdu ki bana kılıç getirin, bu çocuğu ikiye böleceğim ortadan. Yarısını vereceğim bu anneye, yarısını da vereceğim bu anneye, alıp götürsünler. O annelik iddiasında bulunanlardan bir tanesi geldi Hazreti Ali'nin önünde diz çöktü, dedi ki ya Emir el Müminin, ben hakkımdan vazgeçtim, istemiyorum. Yeter ki evladımı kesme, öldürme. Hazreti Ali aleyhisselam çocuğu aldı, bu anneye verdi. Dedi ki gerçek annenin yüreği bu şekildedir evladına karşı, o fedakarlığı yapar. Yeri geldiğinde bilge idi, yeri geldiğinde alimdi, yeri geldiğinde adil bir hakimdi. Talha ve Zübeyir ne zaman ki geldiler Mevla Ali'den bir şeyler istesinler, gördüler ki Mevla Ali önünde bir mum yakmış. Sordu, dedi ki sohbetiniz acaba şahsi bir konu mudur yoksa devlet işi midir? Dediler ki ya Emir el-Müminin, şahsi bir konudur. Mevla Ali o mumu söndürdü, aşağıdan başka bir mum yaktı. Sordular, dediler ki hayırdır? Hazreti Ali Aleyhisselam buyurdu ki o birinci mum devlet için yakılmıştı, ikinci mum ise şahsi mumumdur. Siz ki dediniz ki işimiz şahsidir, devletin mumunu şahsi işimde kullanmamak için yaktım. Talha ve Zübeyir birbirlerine baktılar, dediler ki bu Ali'den bize bir hayır yoktur ve de oradan uzaklaştılar. Yeri geldiğinde büyük bir şefkat ve merhamet sahibi olan şahsiyettir Mevla Ali Aleyhisselam. Kendisinin en büyük düşmanlarından bir tanesi olan Muaviye'ye karşı savaşta Ne zaman ki Muaviye'nin askerleri suyu gasp ediyorlar, Mevla Ali Aleyhisselam Ebu'l-Fazl Abbas Aleyhisselam'ı emrediyor ve de buyuruyor ki Abbas git o suyu tekrar al. Suyu ele geçirdikten sonra geliyorlar, diyorlar ki ya Emirel Müminin, suyu ele geçirdik, ne yapalım? Biz de onların üzerine suyu kapatalım mı? Muaviye'nin askerleri de sudan, sudan mahrum kalsınlar mı? Üzerlerine suyu kapatalım mı? Hapsedelim mi? Mevla Ali Aleyhisselam düşmanları olmalarına rağmen buyuruyor ki hayır, su Allah'ın nimetidir ve de kimseden esirgenmemesi lazım. Abbascan git Muaviye'nin askerlerine söyle ki suyun önü açıktır, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Bu kadar merhametlidir, bu kadar şefkatlidir Mevla Emirül Müminin Aleyhisselam. Geldi Mevla Ali'nin huzuruna ve de itiraf etti. Dedi ki ya Emirül Müminin, hırsızlık yaptım. Ağa buyurdu ki benim yanımda itiraf etme, seni cezalandırmak zorundayım. Git Allah ile aranda tövbe et, Allah tövbeleri kabul eder. İkinci kez itiraf etti, ya Ali ben hırsızlık yaptım. Üçüncü kez itiraz edince Hazreti Ali Aleyhisselam emretti ki bunun parmaklarını elinden kessinler. Hırhızın parmakları elden kesilir. Parmaklar bedenden ayrıldığında o genç o parmaklar elinde güler yüzlü bir şekilde oradan ayrıldı. Ali'yi sevmeyenlerden bir tanesi orada kendi çıkarına bir şeyler yapmak istedi. O gencin yanına gelip dedi ki yazıklar olsun, vahlar olsun, senin elini kim bu hale getirdi? O genç dedi ki benim elimi bu dünyada yaşayan en adil insan kesti. Benim elimi bu dünyada yaşayan en güzel insan kesti. Benim elimi bu dünyada yaşayan en takvalı, en güzel insan kesti. Adam şaşkın bir şekilde dedi ki ya Ali senin parmaklarını bedenden ayırmış, sen hala onu övmekte misin? Genç dedi ki Hazreti Ali benim parmaklarımı zulüm ederek kesmedi ki. Ben zulmetmiştim kendime, benim günahımdan dolayı adaleti icra etti. Geldiler haber verdiler, dediler ki ya Emirel Müminin, elini kestiğin genç böyle konuşmalar yapmakta. Mevla Ali o genci geri sesledi. Dedi ki gence getirin bana. Genç yanına geldikten sonra Mevla Ali o parmakları, kesik parmakları o mübarek eliyle yerine taktı. Duasını okuduktan sonra o gencin parmakları yerinde evvelsi gibi sağlam bir şekilde oldu. Mucizevi bir şekilde. Geldi Mevla Ali'nin huzuruna, dedi ki ya Ali ben günah işledim, beni cezalandır.
Mevla Ali buyurdu ki git Allah ile kendi aranda tövbe et, bana itiraf etme. Üç kez itiraf ettiğin takdirde cezalandırmak zorundayım. Dedi ya Ali, ben bu dünyada günahın tadını aldım, beni cezalandır, cezanın da tadını alayım. Dedi ki senin hakkın ölümdür. Dedi ki ya Ali, ne tür seçenekler var? Mevla Ali Aleyhisselam buyurdu ki dağdan atılmak var, uçurumdan atılmak var, başının bedenden ayrılması var, başının asılman var, ateşe atılman var. Genç dedi ki ya Ali, bunlardan hangisi daha zordur? Bu cezalardan hangisi daha ağırdır? Bir insan için hangisi daha zor bir cezadır? Mevla Ali Aleyhisselam buyurdu ki elbette ki yakılmak cezaların en ağırıdır. Dedi ya Ali, beni yak, beni yak. Ben ki bu dünyada günahın tadını alarak kendime zulüm ettim, bu bedenim de o acının en ağırını tatsın. Emretti ki ateş yakılsın. Ateş yakıldıktan sonra gencin kendisi dedi ki ey Rabbim, sen şahit ol ki günahların karşılığında cezaların en ağırını seçiyorum ki sen beni affedesin diye. Sonra kendi bedenine hitap etti. Dedi ki ey beden, sen ki bu dünyada günahların tadını aldın, şimdi de cezanın tadını al. Allahu Ekber dedi ve de kendisini ateşe attı. Kendisi kendisini ateşe attı. Bu sahneleri gören Mevla Ali Aleyhisselam da onun peşi sıra Allahu Ekber dedi ve de elini attı, o genci dışarıya çıkardı. Elini açtı gökyüzüne, dedi ki ya Rabbi, sen ki merhamet sahibisin, sen ki rahmet sahibisin. Bu kulunu bu kulunun hürmetine bağışla. Dua etti ve de sonra gence dedi ki Allah senin günahlarını affetti, git. Öyle yüce bir şahsiyettir ki adaletin en yüce timsalidir Mevla Ali. Kendi şehadetine sebep olan İbn-i Mulcem Muradi hakkında hasta yataktayken Mevla Ali Aleyhisselam onu düşünerekten buyuruyor ki benim katilime iyi bakın. Kendi yanına getirilmiş olan sütten kendi katiline de verilmesini istiyor Mevla Ali. Diyor ki o sütten ona da götürün verin. Oğlu İmam Hasan'a, İmam Hüseyin'e tavsiye ediyor, nasihatta bulunuyor. Diyor ki oğul Hasan, oğul Hüseyin, İbn-i Mulcem bana sadece bir kılıç darbesi vurdu. Olmaya ki ona fazladan zulmedesiniz. Yine buyuruyor ki ey Hasan, ey Hüseyin, olmaya ki beni öldürdüler diye sizler çıkasınız ya da Beni Haşim gençleri çıkalar ve de insanlar içerisinde Ali'nin katili kimdir diye ortalığı velveleye verip kanlar dökeler. Bunu yapmayın.
Adalet neyse odur. Adaletin özüdür Mevla Ali aleyhisselam. Onun içinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki Aliyyun ma'al hak vel hakku ma'a Aliyyi. Ali hak iledir, hak da Ali iledir. Adaletin yüce timsaliydi Mevla Ali aleyhisselam. Mevla Emirül Müminin Ali aleyhisselam yeri geldiğinde iyi bir eşti. Fatıma'ya sordular, Fatıma Ali'yi nasıl bir eş olarak buldun? Buyurdu ki Ali benim için Allah'a itaatte en büyük yardımcıdır. Birbirlerine ne mükemmel eştiler Mevla Ali ile Hazreti Fatıma selamullah aleyha. Hazreti Mevla Emirül Müminin aleyhisselam bu dünya hayatında bir insanın görebileceği, ulaşabileceği güzelliklerin hepsine sahipti. Eğer ki insan bir güzellik istiyorsa, bir güzellik görmek istiyorsa Mevla Ali'ye bakmalıdır. Bir insan olarak, bir baba olarak, bir evlat olarak, bir imam olarak, bir halife olarak, adil bir kişi olarak, abid bir kişi olarak, bilge bir kişi olarak neyi görmek istiyorsan en güzelini Hazreti Ali Aleyhisselam'da görebilirsin. Onun için de iftihar ediyoruz. Ne kadar layık olmasak bile iftihar ediyoruz ki Ali'nin taraftarlarındanız. İftihar ediyoruz ki Mevla Ali'nin yolunda gözyaşı döküyoruz. İftihar ediyoruz ki Mevla Ali'nin yasında ağlıyoruz. İftihar ediyoruz ki Mevla Ali'nin methinde şiirler okuyoruz. İftihar ediyoruz ki Mevla Ali'nin yolunda olmakla onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ve de biliyoruz ki bu yolda olmak herkese de nasip olan bir şey değil. Ve bu nimetin karşılığında da Rabbul Alemine ne kadar şükür etsek azdır. Allah'a şükürler olsun ki bizi Ali'yi sevenlerin içerisinde karar kıldı. Allah'a şükürler olsun ki bizleri Ali'yi seven bir anne ve babadan dünyaya getirdi. Allah'a şükürler olsun ki öyle bir ortamda yaşadık, büyüdük ki büyüklerimiz elimizden tutarak bizi camilere getirdiler ve de Hazreti Ali'nin yasında olsun, metinde olsun söylenen sohbetlere katılmamızı sağladılar. Bebekliğimizden, çocukluğumuzdan büyüyünceye kadar Mevla Ali'nin aşkını, sevgisini annemiz, babamız, hocalarımız, alimlerimiz, bilgelerimiz, yazarlarımız bizim kalplerimize nakış nakış işlediler.
Ve bundan dolayı da geçmişlerimizin, büyüklerimizin, geçmişteki annelerimizin, babalarımızın, alimlerimizin kadrini, kıymetini, değerini bilmeli ve de onları rahmetle, şükranla her zaman anmalıyız. Onların vesilesiyle bizler şu anda Mevla Ali'nin taraftarları içerisindeyiz. Allah'ımıza hamdolsun, Allah'a şükürler olsun. Ve de ümit edelim ki Rabbul Alemin bizleri o son anımıza kadar da Mevla Ali'den, Mevla Ali'nin yolundan, Mevla Ali'nin sevgisinden hiçbir zaman ayırmasın inşallah Teala. O son anımızda kadar dilimizden ve gönlümüzden La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, Aliyyun Veliyullah cümlelerini eksik etmesin inşallah Teala. Mübarek Ramazan ayının son on gününe geçiyoruz ve de bu mübarek ay yavaş yavaş geride kalıyor. Geçmiş günlerin eğer ki kadrini, kıymetini, değerini bilemediysek, geriye kalan bu on günün inşallah ki kadrini, kıymetini, değerini bilelim. En güzel ibadet bu ayda tabii ki Kur'an-ı Kerim'le haşır naşır olmaktır. Kur'an-ı Kerim okumaktır. Kur'an-ı Kerim'in manasına dikkat etmektir. İnşallah ki imkan ne el veriyorsa, aynı Muzzemmil suresinde buyurduğu gibi فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, mümkün olduğu kadar Kur'an'dan okuyun. Zaten hadislerimiz buyuruyor ki bir mümin günde en az elli ayet Kur'an-ı Kerim'den okumalıdır. Ve bu özellikle de Ramazan ayında tabii ki bizim için daha da fazla olması gereken, özellikle de hatim etmek özellikle nasihat edilmiştir, tavsiye edilmiştir bu mübarek ay içerisinde. Ve de yine ihya geceleri yaklaşıyor. İhya geceleri de bizler için büyük bir fırsattır. Günahlarımızın affı için, bağışlanmak için, Allah'ın şefkat ve de merhametine nail olabilmek için. Öyle bir gecedir ki Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle hayrun min elfi şehr, bin aydan daha faziletli bir gecedir. Ve de bu gecelerde rivayetlerimiz buyuruyor ki Allah bir insanın gelecek senede başına gelecek olan şeyleri kararlaştırmaktadır. Yani bizim hayatımızın akışı ihya gecelerinde yazılmaktadır. Onun için inşallah ki bu ihya gecelerini, Kadir gecesini artık on dokuzuncu gece mi olur, yirmi birinci mi, yirmi üçüncü mü, yirmi yedinci mi olur? Hepsi muhteremdir, hepsini de ihya etmek gerekmektedir. İnşallah ki Rabbul Alemin bu gecelerin kadrini, kıymetini bilenlerden eylesin ve inşallah ki hakkıyla bu geceleri geçirebilelim inşallah Teala.